İşte öyle ya. Bu kadar. Gel. Allah'ım deli Allah'ım. Az uzak gidiver, çekiver yavrum, ben de gideyim. Hadi dağlara yavrum, dağlara. Sen gelme hayır. Sen lan biraz bak yukarı. Ç ç ç ç. Bak meh meh meh. Şşt. Oh. Ben gideceğim dağlara değil. Meh. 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 Ne diyeyim ben size? Güzel kızım, ne diyeyim?
Kaç yıldır çobanlık yapıyorsun?
Doğduysan beri. Doğduysan beri çobanım. Elim sopa tuttu, mal çevirmeye başladım. Ayaklarım yürüdü, ben çoban oldum. Kızı kanada çoban oldum, gelinin oldum yine çobanım. Yaşlandım yine gayrı satacağım. Gayrı dayanamıyorum. Bacaklarım ağrıyor, her tarafım ağrıyor. Bunlardan ayrılamıyorum işte. Bunu görmüşük. Bundan ayrılamıyorum. Çocuğudum be evlendim be. Çocuğudum evlendim be. İstemeden evlendim. Eskiden öyleydim mi? Anamız babamız zoruna veriyorlardı. Hiç Şiddet, ne yapacak sevmeyip de?
Şimdi seviyor mu dedeyi?
<laughs> Ne yapacak? İki kızım bir oğlum var. Kızlarım evlendi.
Zor mu çobanlık yapmak?
Yavrum zor, her iş zordur ama. Herkes yaptığı işi beğenmez sanıyorum. Öyle sanıyorum. Zor ama ne yapacağım güzel olmayıp da?
Nasıl koşturabiliyor mu bunların peşinde?
Gayrı durdum dedim ya. Gayrı durdum. İş yapacağım gayrı. Satacak gayrı. Ne yapacağım? Bacaklar gitmeyince ne yapacağım? Ce- ceset gitmiyor gayrı. yirmi koyunum var, yirmi kuzum var, yirmi dokuz tane, hepsi koç kuzu, yirmi dokuz tane. yirmi tane de kuzu var. Ama benimkiler yanına girerse beni öldürürler, ben gidiyorum. <laughs> Yanına girerse beni öldürürler. Me, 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 me. Gel, gel, me, me, me. Boncuk, me, me, me. Gel, gel. Dede de hayvanlara bakıyor. Orada da hayvanlar var. Ahırda hayvanlar var. O da, o da hasta. O da hasta. Bunlarla uğraşıyor işte. Of, me. Gel, gel. Misir veriyorum. Arpa veriyorum. İşte öyle bakıyorum ya. Hepsinin ismi aklıma gelenin var. Hepsi Boncuk, Elif, Elif, ondan sonra Hasret. Hepsi işte öyle öyle koyuyor.
Garip koyuyorum. Uskut duranlara uskut at veriyorum. Domuz olanlara bir şey yapıyorum.
elli beş yıldır çobanlık yapıyorsun.
Çobanlık yapıyorum. Olmuştur ama gari vakit yok. Keşke vaktim olsa da gene çobanlık yapsam. Vaktim olsa da gene çobanlık yapsam. Bir yere kadar her şey. Her şey bir yere kadar yavrum. Meh, ben toplayayım mallarımı. Meh. Ve meh, meh.